Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine. Arkadaşım Baba Pro. Gördüğünüz gibi evet, daha başlamadan reklam girdi. Sizin yaptığınız oyunun neyse. Buraları biliyoruz arkadaşlar. Buraları geçelim. Geç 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 geç. Şuradan patates patatoları yapalım. Bu oyunu oynadım, sildim sarmadığı için. Helelelelelele. Koy koy koy. Hadi patates. Dayı bana bir şey ver ya. Heh. Adamı sikmeyeyim ananı. <laughs> Şaka. <laughs> Şöyle şey yapalım. Bunlardan da koyalım. Patates de koyacağız şimdi. Dayı ver, eksikler aldı. Heh. Değil. Şu patatolarımızı alalım. Bunları da pişirelim hocam. Bunları da pişirelim. Patatoyu koy. Sonra sar. Bu niye Arapça? <clears throat> Tipe bak yarrama. <laughs> Hadi daha 2 saat ne yürü yürü göt. Burada paraları atacak hayvan oğlu hayvanlar. O yüzden biraz şey yapayım. Döner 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 döner. İt döner, köpek döner. Bunlar eşek eti değil bu arada, onları bir söyleyeyim. Şaka yaptım. Al lan. Karı. Patato bitiyor, o yüzden şuradan alacağım hemen. Patato Rayman'ı. Şu paralara ver. Valla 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 valla. Elim hızlıdır bu arada arkadaşlar. Şöyle sar. Tamam. Şu paraları hayvan gibi atmayın. Hadi patates. Hadi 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 hadi. Bum. Lan sümüğünü temizle. Amına kodumun veledi. Al götüne sok. Döner keselim azıcık. Göz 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 göz. Yeter bu kadar. Şunları da alalım. Al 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 al. Yarram paraları atma, sikerim ha. İbne. İyi bu ne lan? Götüme benziyor. Sen anca döner yersin. Onun sikim verdi. Abla sağ ol ya. Buna kilolu dedik, götümüze fırlattı paraları. <laughs> Şimdi bir tane daha açalım. Hele hele. Abi şunları ver amına, ne bakıyorsun göt. Tamam, bu kadar yeter. Şunları da alalım. Bunları da koyalım. Anana da koyalım. Babana da koyalım. Süre bitiyor, çabuk gelin. Amına siktiklerim. Uyuma göt. Ne uyuyorsun? Sikik. Hadi hadi. Oha dönere bak ne kadar çok. Uy bu ne lan? Lan siktir git. Göte bak. Verdiği paraya bak amına koyayım.
Koy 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 koy. Aa, mükemmel bir ablamız geldi. Oha, verdiği paraya bak. İltifat ettim diye ne parası? İltifat dediğim reklam girecek. Yok girmeyecek pardon. Ama bundan şey yapacak. Girecek. Evet, bugün kazancımız. Neyse, reklam izleyip geliyorum. Evet, reklam girdi. <laughs> Şu dükkana bakalım neler neler varmış. Reklam girerse ananı. Heh, tamam. Şaka yaptım. Çalışan diyor. Çalışan 2000 ananın amı, çalışan 2100 lira amına koyayım. Tamam. Turşu olmayan döner. Paralar falan var. Patatesleri ayrı şey 1800 lira. Ananın amı daha çık oğlum. Kaç gün oynayacağız? Reklam gelirse hemen durdururum. Heh, tamam. Ama şimdi girecek. Girmedi. Dayı ver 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 ver. Müşteri gelecek. Çabuk çabuk çabuk. Amına kodumun oğlu. Lan çık geri zekalı. Topla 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 topla. La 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 la. Ya dayı geldi. Dayı 2 dakika bekleyeceksin mi? Amına kodumun çocukları. Bu kadar da hızlı gelmeyin siz de ya. Sikikler. Lan yavaş. Lan patates pişmedi daha. Vallahi bekleyin. Şimdi değil gelmeseydiniz siz de. Bana ne? Çabuk çabuk. Amını yurdunu siktiğim. Çabuk lan. Oho, müşterilere bak amına koyayım. Yavaş la. Al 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 al. Sar şunu ver. Al götünüze sokun. Oğlum para. Oy, bunlar ne lan? Bunlar ne para la? Al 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 çabuk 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 çabuk. Hanımefendi sizi kusura bakmayın bekleteceğim biraz. Dayı vardı orada, dayıya verdim. Çabuk çabuk çabuk. Amına koyayım bu oyun var ya. Yarrak gibi hız şey yapıyor. Ablacığım bir dur, patatesleri hemen fırına atıp geliyorum. Yavaş la yavaş ibne. Götüne sok o paraları. Amına koyayım patates bitiyor. La dur la, döner de bitiyor. Ağzına sıçayım senin ya. Oğlum ne zor oyun lan bu. Bitti patates amına. Hah pişti patates pişti tamam. Döner kes döner amına kodumun, uyuma uyuma. Amına sikeyim senin ben. Sik sikeyim. Döner koy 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 koy. Çabuk hızlı hızlı hızlı. O kadar çok müşteri var. Abi dayı, dayı bokunu yiyeyim dur. Dayı gitme dayı, ananı sikeyim dayı. Dur dur seni unuttum ben. Dur vereceğim dönerini. Ah git. Döner bitti amına.
Aa, patates çok sıkıntı ya. Ağzına sıçtıklarım. Bir durun ya. Yavaş gelin amına. Sarıyor bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Al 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 al. Oğlum çocukları da mı döner almaya gönderiyorsunuz amına? Kağıt gitti am. Lan iki tane istiyor velet. Parayı ver sikmeyeyim ananı velet. Al lan. İyi para verdi ha. Lan ananı sikim gün bitti ya. Bir tanem suyu. Oha 160 kazandık, çok iyi. Bir dakika reklam izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam girmedi. Dolandırıldık. Şu patatesleri direkt at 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 bum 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 bum, gelmeyin bir gelmeyin. Dayı ver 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 ver. Ver hepsini ver. Tamam patates pişene kadar bekleyeceksin abi, sikimde değilsin. Vallahi dönerin de abi abi nahmine habibi. Dönerleri az daha kesek de. Lan kes amına. Allahu Ekber. Al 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 al. Koy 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 koy. Tamam çok iyi. Abi yavaş gelin amına. Ben de burada it değilim yani. Hayvan gibi. Taşak. Al şunu götüne sok. <laughs> Pardon. Parayı da ananın amını girerim ha. Sikik. Ananı kağıt gitti boşuna. Koy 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 koy. Şu paraları al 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 al. Koy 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 koy. Abi çok oğlum parmağım ağrıdı götüme. Abi az dur şu patatesler pişsin ananı sikmeyeyim. Koy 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 koy. Çabuk abi. Dayı sen uyusana ya. Sen ne bakıyorsun mal mal? Bir sikim yaptığı yok zaten. Ananı kağıt gitti boşuna. Dayı sen kaç zamandır bekliyorsun? Döner kes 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 kes. Patato pişti mi? Kalk lan piç. Uyu uyu nereye kadar? Göt. Baba uşağı mı var burada? Sikik. La sar amına koyayım. Dayı bekle, senin o LeBron James'e dönerini verdim. Şimdi senin dönerini vereceğim. Al. Gulu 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 gulu. La elim ağrıdı, ağzına sıçayım senin. Ya bu da iki tane istiyor. Senin babanı sikeyim ben ya. Ayı mısınız? İki tane döner mi yenir amına? Patates bitiyor gene ya. Al. Şu ablacığım 2 dakika bekle, şu patatesleri pişireyim. Velet senin ananı sikerim. Sen en son. Pislik yapma, ananı sikmeyeyim senin. Ablacığım buyur. Bu ne biçim bir tip amına koyayım ya. Zargana mısın ne yarramsın ya. Velet sana vermeyeceğim döner. Siktir git başka dönerciye. Amına kodumun oğlu. Ne bakıyorsun lan? Zaten 12 saniye kaldı. La çabuk. La çabuk. La ver ay. La dur. Al şunu. La bitti bitti gün bitti. Siktir git dayı. La patates yanmış. Bak orada patates yanıyor.
Oha, 244 lira kazandık. Çok iyi. Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Pardon. Evet, şimdi yeni güne başlıyor. Dayı ben döner ya da dur siktir et, patates en önemlisi. Döneri her zaman keseriz. Çabuk çabuk çabuk. Dayı sen de şunları ver. Ver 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 ver. Ver ver ver. Tamam yeter, siktir git sen. Şimdi döner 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 döner. Gel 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 gel. Gel abicim gel döner gel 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 gel. İyice dönerci oldum amına koyayım ya. Al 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 koy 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 koy. Dayı sana hemen vereceğim dönerini. Dayı sen güzel bir adama benziyorsun. Sen camiye gidiyor mu dayı? Bugün cumartesi gerçi. Amına koyayım. Aa, düzgün velet geldi lan. Lan dayı sen iki tane mi istiyorsun? Senin bacını sikeyim dayı. İki tane var ya. Siksen yemem ben. Yiyemem. Bir tanesini yemiyorum. İki tanesini nasıl yiyeceğim onu? Al lan. Bu ne biçim tipi ya? Abi şu tipinizi düzeltin de gelin şu amına kodumun dönercisine ya. Ya sar şunu be ibne. Dayı sen. Abi çok <laughs> ya. 2 saat patates mi kesiyorsun sen zaten gerisi amına kodumun. Oha, altın para vardı bak orada. Koy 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 koy. Patates de bitti. Yarrağı yedik. Hadi bakalım. Dayı şunları ver çabuk. Ver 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 ver. Eksiksiz döner abicim al. Eksiksiz döner namına. Kes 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 kes. Dayı senin burnuna kesiyor biliyor musun? Aha Habibi geldi dur. Habibi dur. Habibi. Habibi gel. Al Habibi. Habibi senin ananı sikeyim. Ben o kadar. Aa abla dur. Abla üzgün oldu. Dur dur dur. Dur sikmesin belamızı. Al şunu. 100 ama. Baba pira. Şaka yaptım. Koy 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 koy. Sar al. Abla sen de bayağıdır bekliyorsun. Kusura bakma. Ya da bak amına bana ne. Dayı sen uyan amına kodumun oğlu. Koy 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 koy. Oğlum şu paraları sikerim ananıza ha. Fırlatmayın şunları lan. Götünüze sokun o paraları. Bak gene geldi o. Velede vermeyeceğim ki ben. Bana ne? Tipin düzelsin de gelsin amına koyayım. Ula abicim patates pişene kadar siz abi seni uyu uyu. Uyu siktir git bak. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Baş şunu. Tam patates de al. Çok iyi. Dur abi ölüyordu. Abi hayır. Hayır. Ver şunu. Oh son anda verdim, altıma sıçtım. <laughs> Velede vermedim bak ne dedim ben.
Bir dakika video izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey almadan gene başlıyoruz. Paramızı az daha biriktirip o orospu çocuğu çalışanı alacağız. O çok önemli. Kuru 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 kuru. Dur patates patates patates. Hep onu unutuyorum amına. Çabuk çabuk çabuk. Patates olmasa ben ne yapacağım acaba? Kes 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 kes. Döner abicim gel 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 gel. Aha! Ver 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 dayı ver. Ver amına koyayım ver. Patatesin 3 saniyesi var. O 3 saniyede ben bunları yaparım. Yaptım bilene. Koy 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 koy. Sen dur abicim, patatesi hemen pişirelim. Şimdi lazım oluyor bazen. 2 tane istiyor. Piç ananı sikeyim senin ben. Abi 5 gün ne ara oldu amına koyayım. Al dayı. Oğlum herkes mi 2 tane istiyor? Sikerim ananızı he. Piç. Amına. Dur lan patates pişmemiş. Abi döner de bitti. Ananı sikeyim ya. O altın para geldi dur. Ha şu dayı gibi zargan oğlum tek tek isteyin amına koyayım. Dur lan patates yanacak. Abi elim götüme giriyor şu an. Dayı ne öyle bakıyorsun? Sikmeyeyim ananı ha. Amına kodumun çocuğu. Polat Alemdar mısın? Sikik. Amına koyayım zargana boyuyla 2 tane dönür. Siktik. Amına kodumun oğlu. Allah Allah Allah. Kes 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 kes. Dayı sen şunları ver bana. Yalnız ekrana basma sesi gelmiyordur inşallah. Yarrak gibi ekrana abanıyorum çünkü. O altın para geldi. Dur lan para sizden daha önemli. Aa Habibi. Habibi'yi görmedim ben. Şu ablaya verelim. Ananı şu ablaya verelim dönerini hemen. Patato. Dur dur ha sikerim. Çabuk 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 çabuk. Ya abi teker teker gelin, bu ne? Hanginize yetişeyim ya? Ya abi çok zor oyun. Abi ananı sikeyim. Elim yarrağı yedi la. Ya şu patates çabuk çabuk hadi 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 hadi. Bak ölüyor abla, ölüyor abla. Abi bu kadar da insan gelmez amına koyayım ya. Ne bir ünlü bir dönerciymişim ben ya. Kafa karıştı amına. Al dayı. Çabuk çabuk çabuk. Bokunu yiyeyim bak. 19 saniye. Çabuk. Aa! Çabuk lan. Abla dur. Dur. Kızma. Dur dur dur. Ya sikeyim ananı senin Necim ben. Ya bitti. Gün bitti. Ananın amını.
Bana ne amına sansürlemeyeceğim, çok da sikimde. Vallahi sansürlemem. Reklam izleyip geliyorum. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Böyle serilerin devamının gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye bebeğim.